Kanka gel buraya. Kanka arka planda bir şey olabilir. Elisa bir şey izliyor da. Bekle. Kanka şimdi sen şimdi Minecraft'a girdin değil mi? Direkt sunucu mu açılıyor yoksa kendisi mi? Ben tabii karakterim böyle olmayacak. Şöyle yapacağım da. Ay bu değil. Ha bu. Karakterim bu benim. Kanka oyuna geliyorum. Mesela sunucun senin var. Ben şöyle yaptım. Buradaki şeye basıyorum. Bak. Burada ay buradan bunu atıyorum, bu arkadaşımla yaptığımız yer. Buna kalınlaştır. Bunu yap. Bu lazım. Bir de bu. Bu ikisini ben yazacağım, öyle yapacağım. Bunu ben istediğim gibi koyacağım da. Şu ikisi önemli.